Fezkuruni, beni zikredin. Ne ile? Bis salati, namazla ve tesbihi, tesbih ile ve nahvihi ve benzerleriyle. Namazla, tesbih ile ve benzerleriyle beni mutlaka zikredin. Ezkurkum, ben de sizi zikredeyim. Ne demek zikredeyim? Gîle manahu, denildi ki bu ezkürkumun manası, bir manası yani ucaziküm demektir. Fezkuruni, beni zikredin ki ucaziküm, sizi mükafatlandırayım. Veya şu mana, siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Şu hadisi şerifte anlatılan mana. Ve fil hadisi anillah, Allahu Teala'dan Resulullah Efendimizin naklettiği kutsi bir hadiste şöyle buyuruyor. Men zekereni, kim beni zikrederse fi nefsihi, kendi içinden zikrederse zekertuhu fi nefsi, ben de sadece kendim onu zikrederim. Yani mükafatını veririm. Ve men zekereni fi mele'in, kim beni bir topluluk içerisinde anarsa, zikrederse, zekertuhu, ben de onu zikrederim fi mele'in, bir toplulukta, hayrin, nasıl topluluk? Hayrin min meleihi, onun zikrettiği topluluktan daha hayırlı bir toplulukta ben onu zikrederim. Yani meleklere onu hatırlatırım, tanıtırım. Bir hadis-i şerifte gene Resulullah Efendimiz buyuruyor. Allahu Teala bir kulundan razı olduğu zaman Cebrail Aleyhisselam'ı çağırır. Ben falan kişiden razıyım, sen de onu sev buyurur. Cebrail Aleyhisselam onu sever. Sonra buyurur ki git melekler arasında bunu duyur, ilan eyle. De ki Allahu Teala falan kulundan razıdır, siz de onu sevin. Cebrail Aleyhisselam gider, meleklere ilan eder. Allahu Teala falan kulundan razıdır, siz de onu sevin. Melekler de ondan razı olur. Ve Allahu Teala yeryüzünde de ona bir hüsnü kabul kılar. İnsanlar da onu severler. Allah'ın sevdiğini, Melek Cebrail Aleyhisselam'ın sevdiğini, meleklerin sevdiğini insanlar da severler.
Bunun tersini de buyuruyor. Bir kuluna Allah buğz ettiği zaman Cebrail Aleyhisselam'ı çağırır. Ben falan kişiden razı değilim buyurur. Sen de razı olma. Cebrail Aleyhisselam ona buğz eder. Sonra meleklere duyur buyurur. Meleklere duyurur. Melekler de ona buğz eder. Sonra yerde onun için öyle bir ortam Allahu Teala hazırlar ki insanlar ondan nefret ederler, sevmezler, uzaklaşırlar. Demek ki insanların sevmesi veya sevmemesi, özellikle Müslümanların sevmesi veya sevmemesi buraya dayanıyor. Allah severse sevdirir. Allah sevmezse buğz ettirir o zaman. Veşkuru ve şükredin. Uşkuru demek. Şekere yeşkuru'den emri hazır. Cemi. Uşkuru. Veşkuru şükreden li benim için. Yani bana şükreden. Benim için demek nimeti, nimetime şükreden. Ne ile? Bir taati, itaatla nimetime verdiğim nimetlere şükreden. Ve la tekfuruni. Ve la tekfuruni idi. Ni idi. İktifaen bil kesre, yani esreyle yetinmek suretiyle ya düştü ve la tekfuruni kaldı. Ve la tekfuruni küfretmeyin, bana küfretmeyin bil masiyeti. İsyan etmek suretiyle bana küfretmeyin.